Bütün bilgeler ebedi çocuktur ama onun en üst versiyonudur, en gelişmiş halleridir. Sıkıcı olduğunu düşündüğünüz her şeyden kaçıyorsanız bu mutlaka sizin ebedi çocuk arketipinizin aktif olduğunu gösterir. Büyümek küçülmekle anlatıldığı zaman büyümek küçüklükten uzaklaşmak gibi geliyor bize. O yüzden bizim olgunlaşmamız demek çocuğumuzun, içerideki çocuğun varlığını en iyi şekilde ortaya koyabileceği özellikleri artık edinmemiz ve onları da besleyebilmemiz lazım. Senin hayatında bu nerede yatıyor'yu bulman gerekiyor. Bir fikir bir uca doğru gittiğinde öbür uçla birleşmek ister. Dualite prensibi budur zaten. Toprağa çok fazla bağlı olan bir yapımız var bizim. Bu hayatta emin olabileceğim tek şey var, o da düşündüğüm. Hayal kurmak zaten seni insan yapan özelliklerden bir tanesidir. İlmi de vardır. Kolektif bilinç için öyle bir şey yaparsın ki ben bu hayatın hakkını verdim dersin. İşte o zaman ebedi çocuk gerçekten olursun. Çünkü o zaman ölümsüz olursun.